Herkese merhabalar, hoş geldiniz diyorum. Ee, bu videomuzun konusu bilmiyorum yani herhalde haberiniz vardır. Ee, hepinizin de çok çok üzücü bir e, haber aldım şimdi televizyondan. Ee, normalde video çekme gibi bir fikrim yoktu aslında. Ee, ama bu haberi duyunca e, gerçekten çok üzüldüm. Ee, ama beklediğimiz bir şey miydi? Ee, evet, beklediğimiz bir şeydi. Ee, zira bununla ilgili biliyorsunuz Boğa burcu ay tutulmasının sebepler videosunu yapmıştım ve orada uzun uzun e, bazı konulardan bahsetmiştim. Şimdi bu olayın e, aslında bu konuyla nasıl ilintili olduğunu e, sizinle kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Ama öncelikle bu, bu üzücü olayda gerçekten çok, çok kötü ya. Yani gidiyorsunuz, dolaşmaya gidiyorsunuz yani belki ailenizle, belki sevdiklerinizle. E, aklınıza böyle bir şeyin geleceği hiç yok. Gayet güzel, keyifli bir anınızda birdenbire bir bomba saldırısıyla yani belki hayatınızı kaybediyorsunuz ya da belki yakınlarınız hayatını kaybediyor. Yani Allah'ım kimsenin başına getirmesin, gerçekten çok üzücü. Öncelikle ölen canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, sonra yani yakınlarını kaybeden sanıyorum ki şimdilik altı kişi var diye biliyorum. Ama daha fazla olur mu bilmiyorum, olabilir gibi de geliyor. Ee, yakınlarını kaybeden e, ailelere de e, kişilere de başsağlığı diliyorum. Allah'ım sabırlar versin diyeyim yani. E, ne diyebilirim? Çok çok kötü bir durum. <laughs> Zor konuşuyorum. Ee, şimdi bu videoyu niye çektim? Bakın bu videoyu şu yüzden çekmedim. Ha ben bildim buldum diye çekmedim. Böyle bir şey yok. Ama neyin nasıl, ne şekilde geleceğini eğer az çok anlayabilirsek e, yani ne yapabiliriz bilemiyorum. Hani külli iradede bazı şeyler var ama biz kendi irademizce bir şeyler yapabilir miyiz? E, gerçi olacak varsa oluyor illaki ama en azından farkındalık kazanabilir miyiz diye bir kısa video çekmek istedim. Zira bu konuyla ilgili bu konunun neye bağlı olduğunu bir önceki videoda, bir önceki videoya dönerseniz arkadaşlar, ben Boğa burcu, bir önceki derken burç yorumlarınızdan bahsetmiyorum arkadaşlar. Boğa burcu ay tutulmasının sebepler videosu diye bir e, sebepler videosu yapmıştım.
Ve orada bazı tarih, hatta hala hali hazırda duruyor. Bazı tarihler vererek e, gündemin ne olacağını, neler olabileceğini anlatmıştım. Orada demiştim ki e, iki tarih bizim için çok önemli. O iki tarihte belli e, öngörüler yapmışım arkadaşlar. Lütfen o öngörüleri izleyin. Onun için de şu şu videoları ben bunun altına koyuyorum. O videoları izleyin e, dedim. Şimdi bu öngörülerle ilgili konuyu şu anda bugün yaşadığımız bu e, saldırı, saldırı da yine Boğa burcu ay tutulmasının sebepler videosuyla ilintili bir durumdu. Şimdi bu konu aslında temelinde ne vardı? Temelinde hep birilerinin birilerini aşağı çekmesiyle ilgili bir durumdu. Kişisel hayatlarınızda nasıl ve ne şekilde yaşadığınızı sebepler videosunda anlattım. Ama zaten her zaman makroda ve mikroda e, enerji aynı şekilde çalışıyor. Bu bizim hayatlarımızda Boğa burcu sebepler videosuyla böyle çalıştı. Ama ülkeler bazında da bu aynı şekilde çalıştı. Yani birileri bir şekilde biraz ileri gitmeye çalışırken bir kısım gruplar, güruhlar belli e, ileri gitme, yani en azından bir şekilde ilerleme pozisyonunda olan e, ülkeleri ya da e, bazı toplulukları aşağı çekmek adına e, işte manipülatif eylemler, saldırılar e, yapılacaktı. Bunlar dijital ortamlarda da olacaktı. E, hatta teknolojik e, saldırılar yapılacaktı. Ülkeler bazında da böyle çalışacaktı. Hatta çok farklı bir şey olur mu bilmiyorum. <laughs> Hani mesela HAARP teknolojisi diye bir şey var. E, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, bu anlamda da böyle bir şey olduğu için ve Türkiye'de böyle bir şeyden ciddi ciddi şüphelendiği için e, kendince önlemler aldı bence. E, neyse o, o, o konuları şey yapmayalım. E, konumuz şu. Bugünkü saldırıda e, Taksim'de gerçekleşen saldırının aslında e, planları daha önceden yapıldı ve bir kere deneme yapıldı. Bunu başka bir yerde daha yapma planları vardı. O denemeyi yaptılar ama başarısız oldular. Bu ikinci denemede başarılı olundu. Şimdi bu, bunu nasıl anlayacağız? Bu konuyu doğru anlamak için lütfen benim ben bu videonun altına koyacağım. Ee, Kova burcu dolunayının astrolojik yorumu diye bir e, video yapmıştım. Orada otuzuncu dakikadan sonra, hani otuz bir otuz ikinci dakikadan sonra e, bir bombalı saldırı yapılacağını, bir canlı bomba olabileceğini ya da herhangi bir saldırı olabileceğini, bu bombalı saldırının, hatta İstanbul diyorum, yani İstanbul yükselen e, A S C'ye göre çıkardığım için e, İstanbul'da olabilir diyorum. E, bu bombalı saldırının e, bir şekilde patlamadan engellenebileceğini düşünüyorum diyorum. O videoda böyle söylüyorum. Neden engellenebileceğini söylüyorum? Çünkü o haritada o, o, o dönemin enerjisinde birinci aşamada engelleme var, en, durdurulma vardı. Ama gördük ki Mars ikizlerle retroya geri döndüğünde bu saldırının ikinci aşamasında sanıyorum ki bu durdurulamadı. Yani o, o videoda bir bomba saldırısı olacağını e, o videoda söylüyorum. Şimdi neden bu konu oraya dayanıyor derseniz bununla ilgili e, astrolojik verileri de söyleyeceğim. Kova dolunayı on dokuz derecede e, olmuştu. Şu anda Satürn'ün de derecesi on dokuz dereceye e, ya on dokuz derecede ya yaklaşmak üzere, tam şimdi hatırlamıyorum. on dokuz derecede Satürn'de. Yani e, dolunay Satürn o dolunayın enerjisini aktifleştirdi. Zaten o dolunay da dolunay olduktan hemen sonra Satürn'e kavuşacak bir e, dolunaydı o. Bizi zaten baskı altında tutacak bir dolunaydı. O dolunayda Mars yirmi beş derece Boğa burcundaydı ve Algol sabit yıldızıyla kavuşuyordu. Bu dönem, bugün, bugün haritaya baktım. Bu dönemde Venüs, Venüs şu anda yirmi beş derece Akrep burcunda ve Algol'lü Mars'ı karşıdan e, tetikleyerek bu enerjiyi tekrar aktif etti. Ve Venüs aktif ettiği için bakın bir önceki saldırıda saldırıyı yapacak, hatta ben e, hani bu, bu şu şunu bile e, şey yapmıştım, short videosu yapmıştım. Oradan belki onun da e, linkini bilmiyorum bırakabilir miyim, böyle bir şey olabilir mi, ama en azından siz benim o kısa videolar var ya, short videoları deniyor, çok bilmiyorum. E, onlara bakarsanız onların birinde bombalı saldırı, engellenen bomba bombalı saldırı diye bir video var, kısa bir video. Orada o Kova dolunayından sonra e, bir saldırı olacağını ama engelleneceğini söylemiştim ve gerçekten de öyle oldu ve engellenmişti ve bu haberlerde çıktı ve ben onu o video olarak koymuştum. Ve o zaman saldırı yapan kişi erkekti. Şimdi Mars'ın yirmi beş derecesiyle Algol'le kavuşan Mars'ın yirmi beş derecesiyle o e, şimdi Venüs yirmi beş derece Akrep'te karşıdan tetikleyerek, Venüs tetikleyerek bu sefer bu enerji aktif eden bir dişi, bir kadından bahsediyoruz. Şimdi de e, bilmiyorum ne kadar doğru, ben çok detaylı izleyemedim haberi ama aldığım bilgiye göre en azından oğlum öyle söyledi. E, sanıyorum ki bir kadın e, bom, hani çanta varmış, bomba varmış. İşte onu bırakmış. Yani bir kadın aracılığıyla olduğunu anlıyoruz. E, çok doğru şey yapamıyorum. Heyecanlanıyorum hala, neden bilmiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. E, neyse şimdi Venüs'ün yirmi beş derece, bugünkü Venüs'ün yirmi beş derece enerjisiyle e, o zamanki Mars'ı, o zamanki o dönemin Mars'ını tetiklediğini ve tekrar o enerjiyi aktif ettiğini, tekrar saldırı enerjisini aktif ettiğini, Algol'le, yani artık hani Algol'ün neydi biliyorsunuz, artık kafa kesmek, e, bir şekilde e, birilerini e, suikast gibi birilerini engellemek, hatta orada suikastlardan bahsediyorum. O videoyu lütfen izleyin. Bunun altına e, linkini bırakacağım. E, asıl enerji orada başladı ve yirmi beş derece Venüs ile orası tetiklendi. O zaman da Uranüs on sekiz derecedeydi. Satürn yine o dereceyi tetikledi. Ve, ve e, birkaç şey daha. Bir de şu var, çok önemli. Şu anda, şu anda biliyorsunuz Plüton retro vaziyette ve yirmi altı derecede ve o dönemin, o dönemin şöyle o dönemin şeyiyle, Mars'ıyla e, tekrar o enerjiyi açtı ve bir üçgen açıya girdi. Üçgen açı sanki çok güzel oluyor ama Algol'ün olduğu, yani Algol sabit yıldızın etkileşimde olduğu üçgen açıların e, tehlikeyi biraz daha kolaylaştırabiliyor. Yani bir tehlike yapılacaksa ya da bir saldırı olacaksa o, onu daha kolay yapılabilir hale de getirebiliyordu. E, bu yüzden bu, bu, bu açıda çok önemli olduğunu düşünüyorum e, bu konuyla ilgili. Ve saldırı da tahminen e, Ay Türkiye'nin Plüto'suyla kavuşurken olmuş olabilir ya da planlanmış olabilir. E, tam olarak saat kaçta gerçekleştiğini e, bilmiyorum ama e, bu konular önemli diye düşünüyorum. Ve daha da önemlisi, daha da önemlisi Mars biliyorsunuz e, şu anda yirmi dört derece İkizler Burcu'nda. E, o dönem, o dönem Venüs yirmi dört derece İkizler Burcu'ndaymış. Bakın aynı şekilde bir şey var. Yani yine e, dişi bu sefer e, o dönemin e, dişi enerjisini e, Mars tetikliyor. E, o dönemin dişi enerjisini Mars tetikliyor. O zamanda da o zamanın eril enerjisini Mars Boğa'yı da şimdi Venüs Akrep'le Venüs tetikliyor. Yani sürekli bir e, tetikleme var ve kadın enerjisinin ne kadar aktif olduğunu görüyoruz. E, bu e, bugünkü enerjilerin o, o, o dönemki enerji tetiklemesinde. Ya umarım doğru anlatabildim. <laughs> Biraz şey anlatmış olabilirim, karışık. Zira çok etkilendim e, şeyden, saldırıdan. Açıkçası hani çok, ben bu tarz, bu tarz videolara pek bakamıyorum. Yani bünyem kaldırmıyor. Ama gayri ihtiyari böyle çocuklar telefondan gösterince bakmış bulundum. Gerçekten çok etkilendim ve zihnimi toparlayamıyorum yani. Ama velhasıl konu şu, ez cümle.
Biliyorsunuz Boğa burcu ay tutulmasının sebepler videosunda belli tarihler verdim. O tarihlerde olan şeylerin enerjilerini bu, bu tutulma tetikleyecek dedim ve o tetiklenenle o konular gündeme gelecek dedim. Ve özellikle iki, iki dönem söylemiştim. Aslan burcu yeni ayı, o dönemin öngörüleri ve Kola, Kova dolunayının öngörüleri çok önemliydi. Eğer, eğer bu konuyla ilgili, yani bu dönem olabileceklerin, yani ne olabilir, neler olabilir diye e, merak ederseniz e, tabii ki Boğa burcu sebepler videosunu izleyin ama onun dışında bugünkü olayla ilgili çok önemli iki video var. Özellikle bugünkü olay Kova dolunayına bağlı. E, Aslan yeni ayının astrolojik e, yorumu yine bin dokuz yüz kırk üç senesi ve Kova dolunayının astrolojik yorumu çok önemli. İlk önce ama en önemlisi Kova dolunayını izleyeceksiniz. Zira bu dönemin enerjisi Kova dolunayının enerjisi. Yani biz o, o dönem ne anlattıysa arkadaşlar, o videoda ne anlattıysam bu dönem onu yaşayacağız. Onunla ilgili konular gündemimize düşecek ve onunla ilgili konularla yüzleşeceğiz ya da karşılaşacağız. O dönemde hatta e, baskılar bir haberciydi. Beyaz bir güvercin vardı. E, yani Sabian sembolü oydu. Ve diyorum ki orada baskılara maruz e, kalınabilir. Bazı haber veren, e, bir şeyleri anlatan kişilerin durdurulması ile ilgili bir konu olabilir diyorum. Şimdi e, açıkçası ben devletin de zaten bunların enerjisi açıldı. Devletin de e, bazı haber veren kişilere, e, bunlar içlerinde astrologlar da olabilir ya da farklı bir şekilde YouTube'da, sosyal mecralarda bir şekilde bilgi aktaran e, ama doğru ama yanlış bir şekilde e, topluma bilgi aktaran e, kişilerin de sistem eliyle, devlet eliyle belki bir şekilde teknolojik YouTube ya da telefonlarla e, bu kişilerin de artık bir şekilde e, tamamıyla kapatma olmaz belki ama e, e, engellenebileceği, işte sansürlenebileceği bir şeylerin artık e, yani baskının biraz daha fazla olacağını söyleyebilirim. Zaten başladı ama bu olayla birlikte Kova dolunayının enerjisi boğa tutulmasıyla açıldı. Kova dolunayının enerjisinde bunlar tamamıyla önümüze gelecek. Biz şu anda Kova dolunayında astrolojik olarak ne anlattıysam bu dönem onları yaşayacağız. Özellikle bu hafta ve iki hafta içinde bunlar daha çok önümüze düşecek diyebilirim.
Evet, e, umarım doğru anlatabildim. Ha, bir de şunu da söyleyeceğim. Şimdi biz bunları yaşıyoruz ama niye yaşıyoruz? E, bu böyle sürekli baskılar, manipülasyonlar ne oluyor? Neden birileri birilerini sürekli aşağı çekmeye çalışıyor? Ne oluyor derseniz asıl mesele, asıl mesele sizi daha da geriye götüreceğim. Benim Oğlak Burcu Sebepler Videosu diye bir videom var. Eğer bu konuların en başını merak ediyorsanız, yani bu neden bunlar oluyor, neden birileri birilerini aşağı çekiyor, sürekli durduruyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyorsanız, benim Oğlak Burcu Sebepler videosu var. Oğlak Burcu Sebepler videosunu izlerseniz orada ne diyorum? Büyük manipülasyonlar var. Bunlar hep plütonik enerjiyle önem, e, alakalı. Plütonik enerji, Plüton bizim için çok önemli bu dönem. Zira Güney Ay düğümü akrep olduğu için Plüton'u her zaman, her zaman yani böyle Plüton arkada sinsi sinsi çalışıyor. O, onu söyleyeyim. Plüton arkada sinsi sinsi çalışıyor. Ee, o sinsi sinsi çalışan Plüton'un enerjisini aslında biz e, arka plandan e, dinliyoruz. Yani bir plak gibi dönüyor ama biz o ara bir şeyler yapıyoruz ama aslında o, o, o orada işliyor konuyu. Tam da biz bunları tam olarak niye yaşıyoruz? Ne oluyor? Neden aşağı çekilmeler oluyor? Neden birileri birileri düşmanlık yapıyor? Neden bu saldırılar ne dönüyor diyorsanız Oğlak Burcu Sebepler videosunu izleyeceksiniz. Orada neydi? E, o Oğlak Burcu Dolunay'ıydı. Dolunay'dı sanırım o. Oğlak Burcu Dolunay'ında e, konu neydi? Sabian sembolü. E, yenilgiyi zarafetle kabul eden bir generalden bahsediyorduk o zaman. Yenilgiyi zarafetle kabul eden bir general. Şimdi biri yenilgiyi kabul ediyorsa ortada yenil, yenilmek ya da yenilmemekle ilgili bir gündem vardır. Yani ortada bir savaş vardır. Yani bu savaş aleni bir savaştır, gerçek bir savaştır. Misal Rusya ile Ukrayna gibi bir savaştır. Ya da böyle gizli gizli alttan alttan yürütülen manipülasyonla farklı farklı şekillerde Güney Ay düğümü akrep enerjisiyle dönen savaşlar da e, olabilir. Tam da bu yüzden aslında bütün totalinde bu konuların e, ana temasında altta kaynayan mevzu yenilgiyi zarafetle kabul eden bir general olacak. Yenilgiyi zarafetle kabul eden bu general kimse, neyse konumuza göre işte devletler kendi aralarında, halklar kendi aralarında, bizler de kişisel hayatlarımızda kim kime karşı yenilgiyi zarafetle kabul edecek, e, kim ama burada zarafetle kabul etmekten bahsediyoruz. Yani bir gücü, e, karşıdaki gücü e, düşüremeyince, düşürülemeyince ya da e, bir biz birilerini düşürmek istiyorsak, düşüremiyorsak yenilgiyi zarafetle kabul ediyoruz. Bize, bizi birileri düşürmeye çalışıyorsa, düşüremiyorsa yenilgiyi zarafetle kabul edecekler. Yani bir şekilde bu yenilgi illa savaş olarak olmayabilir. Ee, bir amacınız vardır, bir talebiniz vardır. Bakın bu kova dolunayında Bu konunun bilgisini de alacaksınız. Bir talebiniz var ama bu konu kolay olmuyordu. Bu olmayacak konu da bir kişi, karşınızdaki kişi, muhatabınız kimse, ya siz ona karşı ya da o size karşı yenilgiyi zarafetle kabul edecek. Yani tamam, hani uğraştım, didindim, olmadı. Ya da karşıdaki kişi diyecek ki ya her şeyi yaptım bir şekilde, işte hani eğer bir savaş gibiyse aşağı indiremedim. Ya da bir ikna etmekse ikna edemedim. O zaman ben pes ediyorum gibi bir algıya girecek. Yani burada biri birilerine karşı pes edecek ya da birileri birine karşı pes edecek e, ve yenilgiyi zarafetle e, kabul edecek. Zarafetle demek aslında yine de bunun e, hoş bir anlamı da var. Hani şu, bu bunca didişmelerden sonra e, sanıyorum ki bir şekilde e, tamam, hani pes etmek artık olmuyorsa daha fazla kim, insanlar birbirlerine zarar vermesin diye bir şekilde yenilgi zarafette kabul edilecek. Bunun alt temasında Plüton çalışıyor ve bunun alt temasında da Oğlak Burcu Dolunay'ı çalışıyor. Yani o sebepler videosunu izlerseniz neyin ne olduğunu daha iyi anlarsınız. Aslında hep görüyorsunuz yani işte bugünü anlamak için geçmişe bakmak lazım. Hep o konular çalışıyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Toparlayayım. Çok e, çok şey anlatmış olabilirim. Karışık anlatmış olabilirim. E, biraz etki altında kaldım gerçekten. İzlediğim, ben böyle şeylerden çok etkileniyorum. Normalde izlemem aslında. İzlememeye çalışırım ama bir an çocuklar gösterince izlemiş bulundum. E, o yüzden şeyi toparlayamıyorum kafamı. Taksim'deki e, bu acı saldırının temelinde Kova burcu dolunayı yatıyor. Bu olaylar ta o zamandan tasarlandı. İlk deneme yapıldı. İlk denemeyi erkek kişisi yaptı. O engel, o şey oldu, durduruldu. E, orada durdurulacağını söylüyorum çünkü. Ama ikinciyi söylemiyorum. Çünkü hani onu belki öngörmedim, belki aklıma gelmedi. E, ama burada short videosunda hatta gösteriyorum. Böyle gerçekten böyle bir saldırı oluyor e, İstanbul'da ve e, canlı bomba e, şey olarak kişi durduruluyor. Erkek kişisi durdur, durduruluyor. E, haberlerde izleyip orada ekrana koymuştum. İkincisi orada Mars'la tetikleniyordu. Burada Venüs'le tetiklendi ve bu kişi bu sefer dişi olarak geldi ve dişi kişisi e, çantayı koydu ve o bomba e, patladı. Ve ikinci denemede bu yapıldı. Buradan da Mars'ın ikizler ikizler enerjisini, retro enerjisini algılıyoruz. O zaman Mars boğadaydı. Birinci deneme yapıldı, olmadı. Mars ikizlere geldi. İkinci deneme yapıldı ve bu sefer yani kendilerince başarılı oldular ve e, o zararı verebildiler. Bu dönemde de aynı şekilde gündemleriniz olabilir. Sizin özel hayatlarınızda bu olabilir. İlk deneme, eğer birileri size bir şekilde zarar vermeye çalıştıysa ilk deneme başarısız olmuş olabilir. Bu sefer başarılı olmuş olabilirler. Ama bir de şu vardı. O dolunayda şu da vardı. Ee, Kova dolunayında çünkü Bir şekilde e, hoş bir enerji de vardı. Belki de e, ne var? Konumuz neydi? Yenilgiyi zarafeti kabul eden bir generalden bahsediyorduk. Oğlak Dolunay'ı konusu vardı. E, belki de bu dönem e, birileriyle çok hani uzun zamandır verdiğiniz bir mücadele varsa e, ve bu mücadelenin artık e, hani kar-, taraflar birbirlerini çok fazla yıprattıysa, öyle söyleyeyim, hayatlarınızda olabilir, eşinizle, dostunuzla, konunuzla, komşunuzla bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. E, çok fazla yıprattı iseniz belki de bu dönem e, hani eğer çok mücadele veren taraf iseniz e, belki de karşınızdaki kişiler bir şekilde size karşı e, tamam deyip ya da pes edip ya da bir şekilde sizin gerçekliğinizi e, ya da e, arzunuzu, talebinizi kabul ederek e, hani yenilgiyi zarafetle e, kabul edip sizinle e, ortak bir e, anlayışa gelebilirler. Artık hani nasıl çalışacağını bilmiyorum hayatlarınızda. Siz kendi hayatlarınıza göre bunu değerlendirin. E, umarım anlatabildim. Çok böyle <laughs> çok kötü konuştum sanki. E, şey olarak yani akıcı bir konuşma olmadı. Çünkü çok tutuk, zihnim çok bulanmıştı e, görüntülerden. E, o yüzden biraz farklı anlatmış olabilirim ama e, totali şu, biliyorsunuz. Kova dolunayı izleyeceksiniz. E, ve Aslan yeni ayı, yani bu dönem Aslan yeni ayının ve Kova dolunayının e, öngörüleri, yani oralarda hangi öngörüleri yaptıysam e, o olayların yaşanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, ikincisi, diğer konuda en temelinde peki ne yatıyor Aygül derseniz, en temelinde de Oğlak Burcu Dolunayı yatıyor. Yani yenilgiyi zarafetle kabul eden bir generalden bahsedecektik. Ta o zamandan beri hır gür bir, bir insanların böyle bir şekilde konular vardı. İşte o konuların kapanışını yapacak bu Boğa Burcu ay tutulması. Ama e, hemen tabii olmayabilir. Enerji böyle, biliyorsunuz ay tutulmalarının enerjileri devam ediyor. İlerleyen günlerde de bunları konuşuyor olacağız. Zira e, Kova dolunayı bakın ta Ağustos'ta olmuş dolunayın enerjisi bugün tekrardan Mars ikizlerle retro ile tekrardan açıldı ve o konuyu bize tekrar önümüze getirdi. Evet, e, umarım faydalı olmuştur. Çok güzel anlatmadım ama umarım siz anladınız yani. Ben çünkü çok toparlayamadım, e, zihnimi toparlayamadım ama siz anladınız umuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. E, bu, bu, bu kötü saldırıda e, hayatını yitiren e, kardeşlerimize, dostlarımıza, canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun inşallah. Ailelerine başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Çok çok sabırlar diliyorum. Yani böyle, tamam. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.